Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Uykuda korkan, yalnızlıktan korkan, uyurken falan böyle rahatsız olan kardeşlerimin okuyacağı güzel dualardan var. Yine bu mevzuyla alakalı yakın konularda çok kıymetli, sırlı, esrarlı, güzel, fazileti bol dualardan paylaşacağız sizlerle. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, mesela yatakta böyle çok uykusundan uyanıp böyle bir sağa bir sola dön, oraya dön, buraya dön, oraya dön, buraya dön, uyuyamayan insanların okuyacağı bir dua var. La ilahe illallahul vahidul kahhar. Rabbus semavati vel ard ve ma beynehumel azizul gaffar. Ne demek? Tek ve kahhar olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yer ve göklerin ve aralarındakilerin sahibi aziz ve gaffar olan yine Allah Celle Celaluhu'dur. La ilahe illallahul vahidul kahhar. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehumel azizul gaffar. Evet. Uykuda ve yalnızlıktan korkan kardeşlerimin okuyacağı duayı inşallah paylaşacağım şimdi de sizlerle. Bismillah. Eûzu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve iqabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati'ş-şeyatin ve en yahdurun. Ne demek Türkçe dua meali? <clears throat> Yavaş yavaş okuyorum ki böyle alın. Mahreçleri falan görün. E'udhu billah, e'udhu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyatin ve en yahdurun. Allah'ım gazabından, cezandan, kullarının şerrinden, şeytanların vesvesesinden, yanımda hazır bulunmalarından, Allah'ın noksansız tüm sözlerine, ayetlerine, sıfat ve isimlerine yani sığınırım anlamında kardeşler bir duadır. Kötü rüya gördüğümüzde peki ne yapacağız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Birisi kötü bir rüya gördüğünde sol tarafına doğru hafifçe böyle tükürür gibi yapsın. Ya tükürük atmanıza gerek yok. Sol tarafına doğru yapsın diyor 3 defa. Sonra şeytandan ve gördüğü rüyanın şerrini Allah'a sığınsın. Ya Rabbi, bu gördüğüm rüyanın şerlerinden ve şeytanlardan sana sığınırım. Amin. Rüyasını kimseye anlatmasın. Rüya esnasında bulunduğu yönden diğer tarafa dönsün. Eğer dilerse, imkanı varsa da kardeşler 2 rekat namaz kılsın diye efendim ifade ediliyor. Bir dua var. Sığınma duası anlamında kunut duası. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu okurlardı. Olağanüstü durumlarda mesela Kabe imamları falan da okurlar. Aslında hani onlardan duyduğumuz için böyle bilinmiş. İnternette bile şey görürüm. Kabe imamlarının yaptığı dua. Aslında peygamber duasıdır bu. Allahümme ehdini fîmen hedeyt ve afini fîmen afeyt ve tevelleni fîmen tevelleyt ve barik li fîmâ a'tayt ve qini şerri mâ qadayt ve lâ yuqzâ aleyke innehu lâ yezillu men vâleyt ve lâ ya'izzu men âdeyt Tebârekte Rabbena ve teâleyt. Dua bu. Allahümme ehdini fîmen hedeyt. Ya Rabbi beni hidayete eriştirdiklerinden eyle. Ve afini fîmen afeyt. Beni kendilerine sağlık ihsan ettiklerinden, afiyet ihsan ettiklerinden eyle ya Rabbi. Beni dost edindiklerinden arasına, dost edindiklerinin arasına kat ya Rabbi. Verdiğin nimetleri bana bereketli kıl ya Rabbi. Takdir buyurduğun kazaların şerrinden koru ya Rabbi. Şüphesiz yalnız sen hükmedersin ve sana hükmedilmez ya Rabbi. Senin dost edindiğin kimse asla zillete düşmez ya Rabbi. Dost olduğun kimseler de aciz, dost olduğun kimseler zillete düşmez. Düşman olduğun kimseler de aziz, güçlü olmaz. Ey Rabbim, yüceler yücesi olup ululanan sensin ya Rabbi. Bir de Allahümme inni e'udhu bi ridake min sehatik ve bi muafatike min ukubetik ve e'udhu bike minke la ahsi thenâen aleyk ente kema thneyte ala nefsik. Ey Allah'ım, gazabından rızana, cezandan affına sığınırım. Senden sana sığınırım. Sana olan övgüleri sayamam. Sen kendini övdüğün gibisin ya Rabbi. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Narcu rahmeteke ve nahşâ azâbek. İnne azâbeke bil kuffâri mulhiq. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruk ve nuthni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nu'minu bike ve nahda'u lek ve nahla'u men yekfuruk. Bu duaya kunut duası da denir kardeşler. İlaveleri var duanın. Vitir namazının son 3. rekatında rükudan önce kardeşler okunur bu dua Hanefi mezhebinde. Yine zannediyorum Şafii'de de rükudan sonra okunur. Bu da çok kıymetli mana itibariyle Allah'ım sadece sana ibadet ederiz. Namazı senin rızan için kılar, sana secde ederiz. Her hacetimizde sana koşar, senden af dileriz. Rahmetini umar, azabından korkarız. Senin azabın elbette ki kafirlere ulaşacaktır. Allah'ım biz ancak senden yardım ve mağfiret dileriz. Sana hayırla hamdü sena eder, nankörlük etmez, sana iman ederiz. Huzurunda huşu ile boyun eğer, nimetlerini inkar edeni terk ederiz ya Rabbi. Ya bu da güzel bir duadır. Kunut duasıdır kardeşlerim bu da. Yine Allah'a sığınmak manasında olağanüstü olaylarda okuyabilirsiniz kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.